Evet. Oğlum.
Evet.
Oğlum dilenciler. Oğlum evsizler girmiş sizlere. Nerede girdi oğlum? Oğlum köpeğinle evsiz girmiş.
Abi.
Koyayım kapıları kapatın dedim. Ha! Oğlum evsizler girmiş.
Abi.
Çağır. Kim oğlum sen kimsin? Oğlum itiyle beraber her... Oğlum gel bakayım gel. Tekrar kapışalım. Oğlum ne yapacağız?
<laughs> Anlaşıldı mı?
Oğlum itiyle yaşayan adamı konuk olarak çağırdık. Olmaz.
Dayı,
Gel oğlum birebir delikanlı mısın sen? Gel oğlum kapışak. Gel kapışak.
dayı kavga çıktı çok
Abi biraz şey.
Oğlum bu iti
fena. Tamam.
bir yere bağlayabiliyor mu?
<laughs> Bağlayabiliyorum.
Ne oldu oğlum?
<laughs> Nasıl?
Saldıracak mı? Bak bak. Evsizleri oğlum nerede evsiz var artık o seviye Özlem Gürses'ten buraya mı düştük oğlum ya?
Değil. Hayır abi öyle değil, sanatçı.
Kim bu? Neyin sanatçısı oğlum?
Sanatçı abi o Onur Bolat şey afiş falan yapıyor.
Ne? Oğlum kılık.
Dayı ressamım ben ya. Ayıp.
Ressam mısın?
Tanıyorsun beni.
Of oğlum niye itinle geziyorsun o zaman?
Sürüyüz dayı biz.
Sürüsün.
Evet.
Evet.
Of manyak sanatçılardan mı? Bu şey mi?
Şöyle düşün.
Sahillerde böyle o hiplik miplik gibisin mi?
Yok yani eski reklamcı sonra orayı bırakıp artık sanata.
Tamam. Tamam bir nefes alalım. Oğlum ne bileyim ben kapıdan dilenci zannettim, bir şey zannettim.
Yok abi yok.
Paran var mı?
Yok dayım.
Ne koyayım, nerede parasız var? Al şunu. Al şunu. Al.
<laughs> Aslında.
Al oğlum hippi sanatçısın ya. Bunlar oğlum bakma böyle havalı gezerler. Tavuk döner söyleyeyim mi?
Söyle dayı, mayonezli olsun.
Tamam. Oğlum buna çift çift kaşar şeyli dürümlü, zurna dürüm söyleyin anca duyar.
Evet.
Dayı seni göreceğiz diye.
Maşallah koca adamsın. Evet. Vur oğlum vur vur, ne yapalım yani.
Abi. Evet, Bilgi Deryası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet. Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kimdi ismi?
<clears throat> Onur Bolat.
Onur Bolat ama kendine isim takmış. İsmi neydi?
Hikmeti Tabiyeci dayıcım.
Evet sen bir kere buradan başlayalım. Hoş geldin. Kendisi efendim ressam.
Evet.
Efendime böyle sanatçısı, eylemci.
İllüstrasyon sanatçısı, sokak sanatçısı.
Yollarda falan işte anarşistlik peşinde bir şeyler, hep onları görüyoruz oğlum. Hoş geldin oğlum. Önce sorum şu oğlum. Onur'un ismi neydi?
Bolat.
Bolat. Kütük neresi?
Söyleyeyim mi?
Söyle oğlum kütüğünü.
Dayı Çorum ya.
Çok bak. <laughs> Vay ressamlar ressamlar. Resim çiziyorum, illüstrasyon kütüklere Çorum dedi.
Ama Kadıköy'de doğdum, olur mu?
Ya Kadıköy'de oğlum Çorumlusun işte, neyse istediğin kadar Kadıköy'de gel.
Evet.
Evet.
Senin için tatilini yarıda kesip geldi abi.
Ne yapayım?
Dayı Torosları geçip geldim.
Geçmeseydin oğlum. Çok meraklıymışım buraya gelmeye ki gelmişsin.
Dayı sen tıraş oldun.
Of lanet, bu tıraş olmuş halim mi?
Evet dayıcım.
Evet oğlum. Bakın berber bile şeyini düzeltememiş. Kimdi bu? Neden Hikmet Tabiyeci?
Dayı bu ismi bana sen verdin.
Kendin mi taktın?
Ben isim vermem oğlum.
Hatırlamadın değil mi dayı?
Ne ismi oğlum?
99 Cevatpaşa İlkokulu'nda sen benim öğretmenimdin.
Bak nereden geldi buldu ya.
4.
Of hatırladım, lanet gelsin ya.
sınıftaydım.
Hatırladım oğlum. Ben sana demedim mi adam olamazsın diye, adam olamamışsın işte.
Dayı o sınıfın hiçbirisi adam olamadı ya.
Adam olamadınız hepiniz. Benim ömrümü yediniz öyle gelmişsin buraya. Ressam olacağım falan filan diye oğlum. Ne oldun?
İt kopuk sen.
Duvar kabara karalıyorsun. Paris'te bir şeyin var mı?
Var dayım.
Öğretmenim Paris'te sergim açıldı. Gelin after'ı var bilmem ne, çağırdın mı? Ancak Kuğulu Park'a çağırıyorsun.
Dayı paramız yok.
Neyse paran yok işte. Neyse hoş geldin oğlum, hoş geldin. Neyse ki birini daha adam edememişiz falan. Bu Hikmet Tabiyeci oğlum. Bir şey söyleyeceğim. Mesela Karacaoğlan. Asıl ismi ne?
Karacaoğlan.
Hasan. Hasan oğlum, asıl ismi Hasan. Fakat şey mi dedi ya, ben ne bileyim ya, Karacaoğlan daha güzel geliyor falan mı dedi zannediyorsun? Yıllar içinde o ismini buldu. Sen kendi kendine niye isim taktın oğlum?
Hikmet Tabiyeci fizikçi demek dayıcığım.
Neyse. Ne demek?
Fizikçi demek.
Fizikçi misin peki?
Sen fizik mi okudun?
Fizik mühendisliği okudum.
Siz.
Okudun mu?
Siz biz evet okuduk
Evet.
Bir
hepimiz.
Oo.
dakika, fizik mi okudun oğlum?
Fizik mühendisi dayım.
Vay vay vay, bitirdin mi?
Hayır. Ama iki kere okudum.
Oğlum ben de götümde uçak mühendisliği okudum. Ama bitirmedim.
Hayır öyle değil abi.
Uçak mühendisi mi oldum şimdi?
Hayır gir.
<laughs> Dayı sen eğitim fakültesi okumadın mı ya?
Oğlum okumadık, okumadık. Neyse. Şimdi götünden fizik...
Ayda.
Bir dakika.
Lise zamanı öğretmenlik okulları vardı ya.
Bir dakika oğlum, biz şeyden... Onları karıştırma. Bir dakika. Şimdi sen fizik okudum diyorsun ama bitirmedin.
Evet dayım.
Kuantum falan biliyor musun?
Biraz bilirim.
Bilirmiş gibi geliyor ya. Hiç bilir gibi gelmiyor. Oğlum kuantum dedin, bir tane kağıdı ortadan delip böyle solucan delip anca onu biliyorsundur.
Kuantumda biraz bilinecek bir şey.
<laughs> Dayı solucan deliğinin kuantumla çok alakası yok ama.
Neyse oğlum. Peki fizikten müzikten çok güzel böyle akademik kariyer yapacaksın. Niye sokaklara düştün? Niye böyle iç sefil yaşıyorsun?
Önce sokaklara düşmedi abi.
Ne yaptı?
Reklamcı ya. Metin yazarı, illüstrasyon hepsi var.
Ha önce ruhunu...
Tabii.
Bir dakika, önce ruhunu şeytana mı sattın Hikmetciğim?
Evet dayı reklam. Evet dayıcım. Öncesi.
Sonra ne oldu?
Dayı sonra çok sıkıldım Ankara'da reklamcı olmaktan.
Para kazanamadın mı?
Kazanamadım ya. Şimdi kazanıyor muyum? Hayır.
Peki madem para kazanamıyorum dedim, o zaman ben sokaklarda sanatımı yaparım dedin.
Evet.
Yaptın. Neler yapıyorsun peki sokaklarda? Duvarlar boyuyorsun.
Dayı esasında ben ressamım.
Çok güzel.
İşte böyle tablolarımı falan.
Benim aynımı çizebilir misin?
<laughs> Aynını birebir çizerim dayı.
Aynı ama birebir.
Kara kalem çizerim.
Vesikalık gibi isterim oğlum.
Olur dayıcım. Birebir aynısını çizerim.
Biyometrik gibi isterim.
Nihat'la yan yana çizeyim istiyorsan.
Biyometrik.
Biyometrik de olur, pasaporta da koyarsın.
O kadar. Kulaklar falan da görünecek. Evet Hikmetciğim.
Evet dayı, babam da böyle diyor dayı.
Hayatında bakıyorum her tuşa bastığını görüyorum. Sahnelere de çıkıyorsun. Öyle değil mi?
Evet, tek kişilik gösterisi var.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Çok kötü dayı ya.
Kötü gider oğlum çünkü yer, gök, zibil gibi stand-upçı dolu.
Ya böyle diyeceğini biliyordum. Ben stand-upçı değilim.
İşte.
Ben fuck up'çıyım.
Ne?
Bu ismi kendim buldum dayı.
Ne demek?
<laughs>
Fuck up.
Onun gibi bir şey de öyle demeyelim. Hani.
Sıçış hikayesi gibi dayı.
Nasıl oğlum?
Tüm memlekete dair biraz da ben de varım içinde.
Bütün memleket olarak sıçtık gibisin ya.
Gibisine gibisine. Ben kendimi politik bulmuyorum dayı. Beni öyle buluyorlar.
Sen politik misin?
Yo, hiç alakam yok.
Politika nedir oğlum?
Dayı politika itiraz etmek mi acaba?
Sanat mı konuşsak?
Sanat mı?
Politika diyor.
Oh peki tamam. Peki oğlum resim sergilerin var mı?
Var dayıcığım.
Öncesinden böyle şarap içilen falan filan <laughs> falan denilen sergiler mi?
Of dayı ben de o hevesle girdim de öyle değilmiş işte. Zaten sergilerimi de yapmadılar. Gittik sokaklara yapıştırmaya başladık ya.
Sokaklara düştün. Anladım canım, anladım. Güzel güzel.
Evet.
Peki baban seni iyice bir dövmedi mi?
Dayı babam polisti benim biliyor musun?
Oğlum ne güzel döver seni aslında. Yani fizik mühendisliği okurken babacığım ben fizik mühendisliği okumayıp sokaklarda böyle gelip duvar boyayacağım, yanıma da bir it alacağım gezeceğim deseydi ben baban olsaydım döverdim.
Ya hatırlamıyor dayı aslında. Yani ben sizi çok iyi yetiştirdim falan diyor. Çok şefkatli falan.
Adam da kendini kaybetmiş. Ne yapsın? Oğlunu gördükçe ne yapsın?
<laughs>
Gerçekliği mi inkar ediyor?
Ne yapsın? Adam artık adam üzüntüden bu hale gelmiş.
Evet.
Hayırdan vazgeçmiş dayı.
Üzüntüden başka bir gerçek yaratmış baban.
Hayırsızlık durumuyla kabullenmiş.
Evet. Görüyorsunuz. Bakın koskoca adam, efendime söyleyeyim dağ gibi her elinde bir marifet, bir şey bir şey. Aylık gelir ne kadar?
O sorulmaz, ayıp.
Evet dayı söyle.
Sorulum. Ne kadar?
Dayı vergiye girmiyor öyle söyleyeyim. Vergi dilimine. Az az.
Vergi dilimine girmiyor mu? Hiç o zaman.
Oğlum o kadar kazanamıyor ki. Devlet bile demiş ki bırakın demiş ya.
İtiraf mı?
Devlet bile, devlet kimseyi bırakmaz, bunu bırakmışlar.
İtiraf ne?
Evet.
Fakir kağıdımla geldim buraya dayı.
Oğlum bunun fakirliği bize bulaşır diye hep bırakmışlar. Öyle bir şey.
Evet.
Evet artık böyle. Bir zengin bir fakir konuk alacağız. Öyle bir şekilde gideceğiz. <laughs> Evet.
Özlem Hanım zengin değildi abi.
Neydi?
O vardır, onda bir şeyler vardır. Onda bir şeyler vardır.
Var gibi bana da öyle.
Vardır.
Niye çifte standart? Özlem Hanım'a hiç sormadım böyle şeyler.
Vardır, vardır. Evet. Özlem Hanım'a sorulur mu oğlum? <laughs> Vallahi aklıma geldi, ne güzel değil.
Bu arada İlker Hoca'nın da arkadaşı.
Onur duydum.
İlker'i tanıyor musun?
Niye şimdi ona girdik? Tanıyorum dayı.
Geçmiş olsun gittin mi?
Gitmedim ama...
Hayır, ben götünü bıçakladığımda geçmiş olsun gittim mi?
<laughs> Yok dayı gitmedim.
Onu demiyorum oğlum, o karakterini güçlendirdi, o girdi çıktı Efendim?
Dayı o esnada gidilemiyordu. Gidilemiyordu o esnada.
Onu demiyorum ya, orada biraz karakteri güçlendi, geldi işte, güzel oldu.
Evet ya vallahi.
Bak şimdi görmüyor musun İlker Hoca daha da böyle şey kayım duruyor.
Bir İlker'de bin İlker çıktı dayı. Şimdi çıkışta ona uğrayacağız.
Yok böyle gene oğlum girdi çıktı ne oldu gene YouTuber işte devam. Bizim gibi. Peki oğlum ne?
Sen kendine ilk defa YouTuber dedin ha.
Evet ha benim program açıyor.
Bununla bugün şu an mı yüzleştin? Abi bir şey mi geldi oradan?
Lanet gelsin. Meğer haberimiz yokmuş.
Abi.
Beni gör...
Haberimiz yokmuş.
Evet.
Neyse peki canım. Metresini kaça çiziyorsun?
Ne?
Ne?
Metresini kaça çiziyorsun?
Metresi ne dayı? Ne?
Oğlum sen fakirlerin metresi olmadı anlamadı bak metres deyince <laughs> fakirlerin...
<laughs>
Oğlum sen de ne?
Dayı nasıl teklifler veriyor
Senin
Sen
o?
metres tutman için bir kere... Bir dakika. Oğlum resim yapıyorsun ya duvarlara.
Dayı ben kimsenin metresini çizmem.
Metresine kaç lira alıyorsun?
ha ölçü birimi olarak.
Mesela metresine 200 lira ben çizerim gibi.
Ha.
Oğlum bu...
Of, aklım çıktı ya.
Dayı çok... Vallahi ödüm patladı ya. Ben kimsenin metresini...
Yok oğlum yok. Oğlum ben fakirlere metres sormam. Zenginlerin metresi var. Sen ne kadar sende metres? <laughs> Metres nerede kadar la sende?
<laughs> Abi o kadar ayıp oluyor artık.
Metres Manitan var mı? Oğlum önce normal manitası olsun da sonra metresini tutsun işte.
Yok dayım ya.
Evet.
İtiyle şans arıyor.
Resmen
İtiyle şans arıyor. İtiyle bir kadın sever de ne haber sizin izin var mı falan filan.
Ama öyle de... Ya hayvan sevgisinden de bakıyor olabilir ya.
Oradan bir ekmek kovalıyor.
Çok da hayvan neyse.
Neyse.
Evet. Evet oğlum buradan reklamını yapalım bari. Bakın çocuklar bu adam aç. Aç bu adam. Bu adam sizin için her yere gidiyor, geliyor, destek veriyor, bir şey yapıyor. Evet. Toplumsal bütün şey mevzu kovalıyorsun değil mi toplumsal memleket meselelerini?
Çok kovalıyoruz dayı. O yüzden aç kaldık herhalde.
Aslanım kovalıyor. Oğlum bu adam taş mı yiyecek? Taş mı yiyecek? Bu adam böyle çiziyor çiziyor ondan sonra vay sizi onlar böyle çalanlar oluyor değil mi?
Dayı hepsi çalındı. Bedava dedik diye.
Oğlum tamam bak bu adam paylaşımcı bilmem ne falan filan ama bu adam da böyle gazoz kapağıyla çalışmıyor.
Evet.
Şimdi oğlum sen son zamanlarda çok daha böyle popüler olduğun gibi bir şeyler oldu. Öyle değil mi?
Evet dayıcığım.
Burada ne yazıyor?
Ekşi Sözlük'ten oldu abi.
Ha ne oldu? Ekşi Sözlük'ten mi ünlü oldun?
Değil o.
Anlat oğlum neymiş o mesele?
Bir mesele yok abi. Bir çağrı oldu, boykot çağrısı.
Bu boykot.
Evet.
Dayı içinden geçtik Ekşi Sözlüğün.
Sen mi geçtin?
Beraber, hep beraber.
Nasıl oldu oğlum? Anlat bakayım. Bravo ya.
Nereye gitsek, aa sen Ekşi Sözlüğü bilmem ne yapan çocuk değil misin oluyor.
Bravo. Bravo. Vallahi bravo ya. Bravo oğlum bravo. Tamam çok güzel. Bak şu saygım artıyor ha.
Dayı
Evet, gitgide konuştukça.
Saygım Evet.
senin arkandan da çok sövüyorlar Ekşi'de, haberin olsun.
Söylesinler oğlum arkamdan konuşan götüme konuşur bari. <laughs> İsteyen konuşsun yani götüme doğru.
Dayım sallamıyor ya.
İstersen sen de konuş götüme doğru. Bana ne oğlum?
<laughs> Allah Allah.
Dayı ben konuşunca içeri alınmıyorsun işte ama Ekşi'de öyle olmuyor.
Değil yani. Yok oğlum biz de bak ben de ters kelepçe şey yapmış adamım yani. Deneyimlemiş adamım yani bakıyorum yani ona göre.
Dayım kelepçesini boynuna takmış.
Tövbe de ya.
Ha doğuştan gibisine.
Ya.
Evet.
Tamam güzel. Güzel.
Daha soracağım bir şey var mı? Masal mı değil mi?
Var oğlum var.
Allah Allah.
Niye olmasın? Arkaya biz bir badana yaptırmak istiyor. Kaça yapar?
<laughs> Abi o öyle bir şey değil.
Dur oğlum gelmişken pazarlık yapar.
Abi
Oğlum adam da aç aç adama bir yemek olsun. Kaça yapar?
Dayı kaç metrekare?
Bak işte oğlum kapatarsa bir hesap yapak.
büyük. Yani 4'e 4 falan var bura.
20 TL'ye yaparım dayı.
Kaç yapar? Kaç?
20 TL.
Üzüldüm ya. Üzüldüm, hesap kitap da bilmiyor.
Evet biraz sen şey oldun.
Tamam.
20.000 TL gibi mi?
Yok, tek duvar 20 TL. Tüm şeyi yaptırırsanız 3500 TL dayım.
Matematik de yok.
Evet.
Hiçbir şey.
Sen nasıl bir şey istiyorsun ki arkaya?
Zaten komple oğlum bulmuşuz zaten 20 diyor bir şey diyor yaptırırız yani. Tamam kabul.
Evet.
Yani.
Yaptırırız oğlum 50 veririz yemeğini de veririz bir şey de yaparız gayet güzel çalış ya.
Ki ona mı gelseydim?
Çalışan demir paslanmaz diyoruz falan filan. Evet ne yapalım masala mı geçelim?
Bence artık.
Tamam o zaman masal saatimizi biliyor musun?
Evet biliyorum dayı, gelirken çok düşündük ya.
Tamam o zaman sen ling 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 diyeceksin. Nihat'ım gir bakayım.
Masal saati.
Ling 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 ling.
Lin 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 lin.
Daha kuvvetli de.
Ling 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 ling.
Sanatçı. Evet.
Evet onun için masal saatimiz devam ediyor.
Hı.
Bakalım bize Hikmet Tabiyeci ne anlatacak? Evet görelim.
Dayı masal bulamadım ben ya. Çok düşündüm.
Evet. Hiç mi yok?
Ya çok saçma şeyler çıktı ya.
Van Gogh'un masalını anlatsana mı bir koca ressamın masalını?
Evet.
Biliyor musun Van Gogh'u?
Biliyorum dayı.
Tamam bir varmış bir yokmuş efendim.
Evvel zaman için.
Hollanda'nın bir köyünde ahraz bir çocuk doğmuş.
Ahraz.
Ahraz.
Ahraz kafadan biraz gidik oğlum.
Böyle şey yani benzetmek gibi olmasın, meczup gibi evet bir çocuk doğmuş falan filan.
Meczup gibi mi dayı? Evet.
Bunun abisi falan bunu köye yerleştiriyor. Bu önüne de diyor ki eğlensin diye önüne de biraz kağıt kalem bir şeyler boya moya veriyorlar. Bari diyor çizsin diyorlar. Abisinin bir yengesi var. Of diyor şu diyor sizin diyor engelli kardeşinizden bıktım diyor. Her ay para gönderiyorum falan filan diyor. Ya bak ne yapalım diyorlar işte bir tane babadan bize kaldı diyorlar o kardeş falan filan. Fakat bunun resimleri şey gibi güzel mi?
Güzel dayı, birazcık neşeli.
Ama kendi nasıl?
Kendisi biraz depresif gibi dayı.
Evet. Depresif oğlum kulağını kesmiş akıl hastası.
Dayı çok neşeli sıvılar tüketirsen.
Siz de kulağınızı kesebilirsiniz
Evet.
Evet.
diyebiliriz oğlum evet. <laughs> Evet peki sen mesela dur masana sonra girelim olmadı.
Ne? Kesecek olsan nereni kesersin gibi mi?
Bir daha söyle.
Kesecek olsan nereni kesersin gibi bir şey soramayız.
Evet oğlum sen şimdi bak böyle aynı benzetmek gibi olmasın. Resimler yapıyorsun ama 5 kuruş kazanamıyorsun. Sen de mi bir yerini kessen?
Çok kötü bir tavsiye.
Dayı
Hayır oğlum yani en fazla saçını kessin işte.
bileğimizi kessek dayı.
Olmaz oğlum olmaz. Oğlum bir şekli şemali olacak. Adam bak kulağını bir şekil bulmuş, bir şey bulmuş.
O da o dönemin arabeski işte dayıcığım.
İnşallah sen öldükten sonra resimlerin değerlenecek gibi bir tipin var.
Evet, hep beraber onu bekliyoruz biz de dayı.
Evet.
Gözümün içine bakıyorlar öl diye.
Mirasçın var mı?
Köpeğim.
Tamam. Birkaç resmini al da koy oğlum. Öldükten sonra değerlenebilir. Bedavaya alırız.
Bizim önce gitmeyeceğimiz ne malum abi?
Ben yaşarım oğlum. Oğlum sen bu çift zurna dürümünü niye şuralara bir badana boyasını yapak.
Tamam dayı.
Evet.
Tamam.
Sana beleş.
Tamam canım benim sağ olasın. Yiğit adam ha. Bir ayağa kalk bakayım.
Dayı kalkmayayım, altında bir şey yok.
Ne oğlum? Açıkta değil işte kalk.
Ya yok, şeyden geldim ben, kumsaldan geldim.
Tamam oğlum görsünler götünü görsünler.
Gömlekten aldım.
Bir kalk ayağa ya bir görelim ya şöyle bir. Vay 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 vay.
Senin için gömlek aldım dayı.
Vallahi bravo. İyi kalmışsın oğlum.
Bu kadar kalksam yetiyor mu?
Yeter. Tamam bitti zaten program.
Ha tamam. Evet süper.
Tamam. Köpeğin nerede?
Kovdunuz ya köpeği.
Oğlum kovarız tabii. Hayvan gibi eğitim vermeyeceksin. Lav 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 havlıyor ya.
Dayı sen olmasan var ya olay çıkardı. Anayasa Mahkemesi'nin önünde bile köpeğimi kovmadılar.
Oğlum.
Anayasa Mahkemesi'nin önünde polis köpeğimi kovmadı dayı.
Oğlum ben kovarım. İtin çok havlıyor. Az havlar hale getir onu.
Seni sevdiği için olabilir.
Uzaktan sevsin oğlum, öyle havlayarak sevilmez.
Oturabilir miyim artık dayı?
Otur oğlum otur. Yok, içeri geçebilir istersen.
Evet. Bitti mi?
Bitti oğlum, Nihat gitti. Baksana ekmeğini o adam taksimetreyi kapattı. Biz şimdi boşa konuşuyor.
<laughs> Ben rap söyle söyle.
Güzel.
Hiç bittiğine inanamıyorum şu an.
Bitti.
Bak gidiyorum ha.
Gitti oğlum istediğin gibi.
Bir git diyorsun. <laughs>